İzmir Büyükşehir Belediyesi, İZSU'nun kentin 3 büyük ilçesini kapsayan yağmur suyu ayrıştırma projesinin temelini attı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay'ın konuşma yaptığı etkinliğe ilgili ilçelerin belediye başkanları ve İZSU yöneticileri katıldı.
Gurur hissediyorum çünkü çalışma arkadaşlarımız bence tarih yazıyorlar. İzmir'in tarihine geçecek işler yapıyorlar. İZSU tarih yazıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi tarih yazıyor ve ilçe belediyelerimiz bence tarih yazıyorlar ve yazmaya devam edecekler. Aldığımız kararlarla, yaptığımız işlerle belki bunların değerleri biraz daha ileri zamanlarda anlaşılacak. Gerçekten İzmir'de kalıcı iyileşmeler, geleceğe atılan sağlam adımlar atıyor olacağız. Böyle bir yolda yürüyoruz. Biliyorum ki birbirimizden aldığımız güçle, birbirimize verdiğimiz destekle daha iyi günlere hep birlikte yürüyeceğiz. Biz karar verdik çünkü İzmir'i içinde bulunduğu bütün sıkıntılarından çıkaracağız. Sadece Türkiye'ye değil, dünyaya örnek gösterecek şehirlerden birini yapacağız diye. Bizim iddiamız bu ve umudumuz birbirimize dair. Altyapı çalışmaları bizim için çok değerli. Ulaşımla ilgili, trafikle ilgili yapacağımız çalışmalar bizim için çok öncelikli ve kentsel dönüşüm konusunu İzmir'de çok önemli ve öncelikli görüyoruz. Bunlar bizim aslında kente dair gördüğümüz yapısal sorunlar ve bu yapısal sorunlarla fark yaratacak bir çalışma dönemi geçireceğimize hiçbir şüpheniz olmasın. Halen İzmir Türkiye'nin en pahalı suyu cümleleri kuruluyor. Kesinlikle yalan, yalan, doğru bir bilgi değil. Sürekli aşağı doğru iniyoruz. Daha önce sözünü verdiğimiz gibi en uygun su fiyatlı illerden biri olma yolunda ilerliyoruz.